Merhaba arkadaşlar, bugün sizler ile eFootball çekiyorum. Bu rakibin kadro, bu da benim kadro.
Yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı. Fagioli, Beckham topu geri almayı başarıyor. Kurtulmayı başardı.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Bitirmek istiyor. Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Van Dijk. Caicedo. Şut deniyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Bir şans daha. Top boşta. Bakalım ilk kim ve şut geliyor. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Topa iyi yolladı. Tekrar denedi. Bir kez daha. Gol! Beşiktaş'ın golü. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
The goal scorer for Besiktas after twenty-two minutes is number ten.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Müdahale hiç gecikmedi. Fagioli. Beckham. Yeniden deniyorlar. Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
The goal scorer for Besiktas after twenty-eight minutes is number six, Vinicius
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı.
Junior.
iki sıfır.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün gel.
Müthiş fırsat. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
The goal scorer for Besiktas after thirty-one minutes is number seven, Lionel Messi.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Top sürmeye devam ediyor. Kaleyi deneyecek. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Alexander Arnold. Fagioli.
There will be three minutes added time.
Aradan güzel bir pas geldi. Çok güzel fırladı. Kaleyi bulamıyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Messi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Ne devre ama. Bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu.
Ve ilk yarı bitti ve bu şekil devam.
İşin kötüsü oynanacak kırk beş dakika daha var.
And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Thank you very much for your cooperation.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir tehlikeli bir vuruş. Ve top dışarı çıkıyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Heung-min Son. Caicedo. İleri doğru. Hedefini bulamadı. Ve top kalecide. Beckham. Alexander Arnold. Enfes bir hamle. Şutu gönderdi. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Caicedo. Fagioli. Messi. Yola devam etti. Vinicius Junior.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. Gol! Rüzgar gibi esiyor cidden.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Besiktas after sixty-three minutes is
Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
number ten.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Şansını deneyecek. Altıncı golü bulmak üzereydi.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Çok yükseklerden bir kafa ve direğin yanından dışarıda.
Substitution.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Heung-min Son. Caicedo. Mbappe. Pedri. Pedri mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Top boşta kaldı. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Bitirebilir mi? Çok iyi vurdu.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitution on the field. Number forty-four, Fagioli.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Coming on the field is number twenty, Mikel Oyarzabal.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Bastoni gücünü gösterdi. Mbappe. Etrafında kimse yok. Bitirebilecek mi? Gol geldi. Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Besiktas after eighty-two minutes is number nine, Phil Foden.
Utanç verici bir durum.
Caicedo. Çok güzel oynadı. Pas geliyor. Güzel bir boşluk. Kane! Sağlam vurdu gerçekten.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Caicedo. Geçmeyi başardı. Kaleyi gördü. Mbappe! Etkileyici bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
The goal scorer for Besiktas after ninety minutes is number eleven, Kylian Mbappe.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Six added minutes has been indicated.
Konate. Foden. Üstten yolluyor. Güzel yakaladı. Caicedo. Ve müdahale geliyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Evet arkadaşlar, maç bitti yedi sıfır.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please take this opportunity to